Hepinize merhaba, bizlerle beraber Baldi oynayacağız. Start diyelim. Back. İlk defa oynayacağım. Aga kablolu kulaklıkla oynuyorum ya. Şimdi ne yapacağım? iki eksi beş eksi üç değil mi lan? Eksi üç eksi iki sekiz eksi sekiz sıfır. Bitirdim kınık, sal beni. İtem alma şeyi bu. Kanka item var mı be ya? üç artı üç. bir eksi yedi. Eksi altı. Buna da şöyle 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 bir şeyler yapalım. Ne kızdın lan? Kapık. Gel lan. Hı. Ya. Lan! Hoş. Ya Baldi geliyor, sal. Allah'ın sala. Ya Allah'ın sala, sal ya. Skorla iki kitap alabildim. Güler. Kanka burada böyle arkama bakıyorum değil mi? Kanka item ver ya bana. İtem. üç eksi iki. üç. Okey, sal beni gıcık. Soruyu yanlış bildim diye üstüme atlıyor. Kınık. Bana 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 para ver. Aga parayı parayı istiyor. Ah, aldım lan. Kanka bu parayla ne yapacağım? Yeah voice. Kanka parayla ne yapacağım?
<laughs> Kanka para ister mi dayım? Dur. Rüşvet teklif ediyorum. Soru sorma. <laughs> Aga iyiyiz. İyiyiz. Okeyiz. Easy. Dört. Sekiz kınık. Eksi yedi kınık. Şunu şöyle sallayalım kınık. Kızlan azıcık kınık. Gel. Gel lan keko. Hemen koşalım. Hemen koşalım. Ne? Ananı satayım lan, buradan geliyormuş zaten. Ya hocam zor olduk ya. Hocam dolaba girebiliyoruz mu? Kanka bari güvenli bir yere gidelim. Aa kilit. Kanka ana. Lan eşek. Eşek. Ne kapının önünde bekliyorsun lan? Resmi. Hocam bu arada lan başlarım lan çarkına. Köpek. Köpek. Hareket etmiyorsun lan. <laughs> Dur ilk şu doksan dokuz yazanlara girelim kınak. Şu dört, dört, üç on eksi altı. Sallan beni. Sallan beni. Come here diyorsun da hocam ben gelemem. Aa, para. Yok alırsam envanterim doluyor kınık. Lan dur. Şu koşma şeyini bir toparlayak da. dört, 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 beş, dokuz, on iki. Cuguli. Sonuç Cuguli kanka. Uf çok eğleniyorum. Gel bakayım. Geliyor mu lan? Şuradan geliyor. Kanka burada süpürge. Kanka. Allah'ın salak.
Ya salak! Ya lan! O en azından... Aa! Ya oğlum dip... şu bebeğin dibine atma beni. Allah'ın kırın. Aga. Tablete tükürüyorum bir de. <laughs> Burada çarpıya basarsam kesin oyundan atacak aga da. Start diyelim biz yine. Baldi'nin kafa. Hov falan diyemem kanka. Sen beni ısırıyorsun. <laughs> Note box. Note box. Oynamak istediğim oyunları, oynamamı istediğiniz oyunları yazın. Jogly. Yeah voice. Yeah voice. Yeah voice. Tamam gel bakalım dayız. Aa keşke ikinci de yapsaydık lan bunu. Kınık. Sen oradan gele dur, ben az sonra buraya gelip note bokları toplayacağım, okey mi? Lan. Tamam dur, öldür beni. Öldür beni. Lan. Aa doğru. Kapı kapalı. Salak salak salak. Şey toplayacağım. Doors diyor. Door. Sen benim Doors mu oynamamı istiyorsun kınık? <laughs> Bu işi seviyorum lan. Ya salak gelme bir ya. Oğlum zaten arka kamerası var ya. Oğlum ayna mı ge... Aga dur ya, şu tableti bir ayarlayayım. Start man. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Dun dun dun. Oh, hey baby. Lan dur. Ee, eksi, eksi bir kınık. On bir kınık. Gene eksi bir. Oğlum ben zekiyim de. O paraları bozdu. <laughs> Bana para verdin de.
Wow. Item bro. Neyse ya. Ne geliyorsun lan sen? Ne bakıyorsun lan? Neyse. <laughs> Oğlum. Şimdi geldik. Sallamaca. Buradakileri sallayacağız kınık. Sa Hepsini sallayayım mı? Cugli. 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 The hair do you open. Sıçtık. Şu kapıdan geleceği için. Cugli. Cugli. Lan itemi almak istiyorum işte. Çikolata almak istiyorum. Lan arkamdaymış Allah'ın sala. Oğlum ben hala nasıl item alacağımı çözemedim. Kanka bu arada okula gitmek okula gitmeyi sevenler varsa izlemesin bu okulu. Okuldan bezdiren bir oyun kanka. Menü diyelim şu do Options kontrolleri birazcık dönme kontrollerini bir şey yapalım. O, kanka başla işte. Niye bekliyorsun lan beni? Ha, oha. Kanka bir dakika ya. Yes. Heh. Şu Options'ta dönme kontrolleri çok şey. Bunu fulllesem. <laughs> Fullleyeceğim de. Lan. <laughs> Aga kafamı çeviremem yok. O zaman yok, back diyelim bir. Menü. Options. Dönme kontrollerini şöyle yapalım. Start diyelim. Oyunu bitirince ne oluyor? Oh, hey. Oh baby. Neye bakıyorsun lan sen? Sen herkes döven o. Aga şurada bir tane bankamatik var mı? Down, down, down. İki tane notebook'u toplamadan bu kapılardan gidemezsin kınık diyor bana. Sen görürsün ben kaçacağım buradan kınık. Eksi, eksi.
Pardon. Pardon kınık. Ama silme yok. <laughs> Silme yok kanka, benim suçum değil. Hı hı. Ya geçenlerde annem benim kulaklığı kırmış. Yani şarjı yok şu an. Pardon ne anne? Ben geçenlerde maç izliyordum. Fener'in maçını. Ya ben Galatasaraylıyım ama. Neyse. Maçı izliyordum. Ok bro geç. Maçı izliyordum. Sinirlendim. Aga bu arada bu. Aga beni öldü. Hayır nereden geldiğini de bilmiyorum. Ben şuraya doğru yardıracağım kınık. Hehe boys. Süpürge yok kanka ya. Ben buraya gelmeyecektim. Ceza odası mıydı bura neydi? Ah! Ne gülüyorsun lan it? Ve arkadan gelen oğlum skor iki notebook'ta. Şimdi <laughs> iki notebook'un ötesine geçemedim. Start man. Kaç dakikadır kayıttayım? O on dört dakikadır. Şunu on beşe tamamlayalım, videoyu bitireceğim kanka. Oh oğlum çikolata ve neyle şuna basarak ip at. <laughs> İtem. sekiz kınık. iki on altı. Yanlış. Exit. Wow. Wow. You git. Bu odadan git. Wow. Gidebilirsin gibi bir şey diyor yani. Wow. Bana para. Şu bir kere daha elendiğimde oyunu, videoyu bitireceğim. Sorry. Was too lazy. Üzgünüm. Dur. sekiz. sıfır. Eksi sıfır. yirmi beş. Ne ne ne. Buradan kaçsan iyi olur. Şuradan geliyor. İt yaz, yavaş gel lan azıcık. Kanka ben yanlış geldim ya. Buraya gelmeyecektim. Arkamdan da sorucu bebe gelmez ya.
Hadi. Hayır. Ya kitle şurayı. Ya kitle Allah'ın ceza. Kitleyip kaçacaktım. Bu dur lan. O atıyor. Oha atıyor mu ya? Bu videodan bu kadar olsun beyler. İyi oynamaya çalıştık. Oynayamadık. Ama gene de oynadık. Mantıken değil mi lan? Oynamadık mı? Evet, bu videodan bu kadar olsun. Bay bay.